Sakin ol. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Oksijeni bitirme. Küçük küçük hareketler. Yavaş.
Oğlum uğraşma şu motorla ya.
Bomba bu alet kanka ya. İlk önce bunu ben böyle bir boyayayım. Ondan sonra var ya motorunu yaptım mı sesine kurban olduğum. Tır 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 tır.
Lan git adam akıllı bir motorla uğraş oğlum. Ne onunla uğraşıyorsun?
Ya aga. Boş ver de motoru. Ya doğru bir şey mi yapıyoruz acaba? Hayır, bu kız da çok düzgün birine benziyor.
Evet düzgünüm. <laughs> Yani dünya tatlısı bir insanım ben.
Oğlum sen değil miydin abi düğün yapacağım para lazım ne iş olsa dalarım diye?
Yani ben yapayım düğünü. Hatta evde koca gelinlik var. Onu da vereyim.
Ya şimdi orası öyle de. Ya bu da insan evladı yani. Hayır anası var babası var. Belki bir seveni de vardır. Şimdi böyle düşününce insan kötü oluyor yani.
Düşünme. Düşünme oğlum düşünme. Profesyonel ol. İş yapıyoruz burada.
Ne demek düşünme ya? Ne demek düşünme, düşünmeli, düşünmeli yani düşünecek. Düşünecek tabii ki. Ya kendilerine yardımcı olayım bu konuda. O zaman. <clears throat> Dışarıdaki arkadaşlar merhaba.
Ha? Ha? Bak uyandı seninki.
Nasılsınız inşallah? Sanırım aramızda böyle kaçırılma gibi tatsız bir olay yaşandı. Olsun, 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 olabilir, <laughs> olabilir yani. Ben şey diyorum ya, unutalım, her şeyi unutalım. Hatta ben unuttum bile. Tamam, yani unutmakla kalmayalım. Bir şeyler daha yapabiliriz. Yani bir şeyler ayarlayabiliriz. Ben bir miktar maddi yardımda bulunabilirim. Yani dört başı mamur bir düğün yapacak kadar mesela. Tamam. Tamam ya, beni tutamazsınız, tamam. Bak bir hediye daha üstüne. Böyle hani yeni çıkanlardan var ya, böyle kavislilerden, böyle dev kocaman ekran televizyonlardan. Üstüne bir de onu koyuyorum.
Ha? Şey olursa, soran olursa da bir şey diyelim ya. Damadın değerli bir tanıdığından.
Kavisli televizyon. Derbilerde bize gelirsin, maç izleriz beraber kankuş. Ya tamam sen gelme. Televizyona bir şey fırlatırsın zaten.
Biraz daha konuşursan içeri girer, elini ayağını bağlarım senin.
Sakın, sakın, sakın ben zaten çok kötü oluyorum burada. Bende şey var, klostrofobi var.
O ne demek lan?
Ya böyle işte hani biz böyle at yarışı falan oynuyoruz ya, bahis falan. İşte onun gibi bir şey.
Nasıl onu? Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya işte boş zamanlarını değerlendirmek için. Çaktın mı?
Hobi. O hobi. Ben de durmuş burada seni dinliyorum. Kız fobili falan bir şey diyor.
Klostrofobi. Yani bu bir tür hastalık. Yani kapalı yerde kalma korkusu da derler. Yani bu gibi derdi olan insanlar, yani benim gibi insanlar böyle kapalı bir yerde kaldıklarında, yani burası gibi kapalı bir yerde kaldıklarında şey oluyorlar, tedirgin olmaya başlıyorlar, korkmaya başlıyorlar ve zaman geçtikçe nefesleri daralıyor.
Yazık ya yazık.
Hatta panikten ve korkudan ölebilirler.
Tövbe evlerden ırak.
Canım öyle şey mi olur? Kim bir yerde kapalı kaldı diye ölmüş ki? Saçma.
Ya abicim bunlar zengin insanlar. Bunların hastalığı da başka oluyor. Pahalı hastalık. Yani <laughs> içeride şimdi bir şey olur, ölür müdür.
Ya biliyor musunuz ben geçen gün böyle asansörde kapalı kaldım. İnanır mısınız yani sevdiğim adam, yani ileride yuvamı kuracağım adam orada olmasaydı ben orada ölebilirdim. Gerçekten asansörde ölebilirdim. İnanabiliyor musunuz? Ya ben böyle yani sadece genç bir kızın değil, böyle mutlu, evlilik arifesindeki bir genç kızın ölümüne sebep olabilirsiniz. Ki ben düğünümde gerçekten çok kötü bir tecrübe yaşamış bir genç kızım. Ben düğün günü terk edildim. İnanabiliyor musunuz? Hem de nikah masasında. Şimdi bu kadar talihsizliğin üzerine mutluluğu bulmuş bir kıza gerçekten bunu yapmak istiyor musunuz? Yani gerçekten bana kıymak istiyor musunuz?
Tamam, tamam. Ama bak çıtın çıkmayacak. Eğer konuşursan elini ağzını bağlarım, atarım içeriye. Ölür müsün, kalır mısın umurumda olmaz.
Yani söz bohçasından çıktı olay diyorsun.
Yani anam da haklı şimdi bir yerde. Hani biz ayıptır söylemesi söz bohçasına yani küçük eniştenin küçük donuna kadar her şeyi koymuşuz. Ama onlar bizimkine yani ablamlar için bir mendil bile koymamışlar.
Aa, ama çok ayıp etmişler.
Hem nasıl? Sonra tabii böyle olunca küçük ablamların da tadı kaçtı. Yani kız evindeki nişana bile gelmediler. Anam geldi ama o da böyle suratını astı oturdu akşama kadar. E kız da anladı. Hisli kız. Sizden hisli olmasın. Yani nişan boyunca bütün gece ağladı durdu.
Ah canım, ah canım. Kıyamam.
Sonra bunun anası yani benim kayınvalide dedi ki siz dedi benim kızımı dedi nişan gecesi ağlattınız dedi. Ben de düğünde sizi ağlatacağım dedi. Ya ben böyle bir nikah yaparız geçer gider diyordum. Ama bizim kayınvalide tutturdu düğün diye. Ya anneciğim bu zamanda düğün kolay mı? Az buz para mı?
Ay bu düğünlerin benden ne alıp veremediği var acaba ben anlamadım ki. Yani ben şimdi düğün parası için kaçırıldım öyle mi?
Aa, aa, alakası yok. Yani şimdi benim paraya ihtiyacım vardı. İşte arkadaşa geldi. Zaten son ana kadar benim bu işten haberim bile yoktu.
Şimdi ben anladığım kadarıyla siz bu işi para için yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam yani ne kadar lazımsa ben vereyim. Vereyim yani sorun değil.
Aa, yok yok.
Hani konuşmayacaktın?
Ya havadan sudan konuşuyoruz. Önemli bir şey konuşmuyoruz ki. Önemli olsa...
Ne yapıyorsun?
Ceza veriyor.
Ya lütfen o kolye çok önemli lütfen.
Pahalı bir şey mi?
Hayır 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 öyle bir şey değil yani parayla ölçülecek bir şey değil. Yani yıllardır bana geleceği günü beklemiş böyle özenle saklanmış çok güzel bir hediye. Lütfen aldığım gün kaybedemem.
Güzel. O zaman doğru bir seçim yapmışım. Bak şimdi. Eğer konuşmazsan kolyeni alırsın. Ama konuşursan bezi ağzına tıkarım. Anlaştık?
Lütfen geri ver.
Çıkartıyorum ben bezi. Sen de bir daha konuşmayacaksın bundan. Geç lan motorun başına hadi.
Bak sen bana kolyeyi geri ver sana istediğin kadar para vereceğim gerçekten.
Biliyorum.
Ya lütfen o senin işine yarayacak bir şey değil.
Dediğin kadar değerliyse neden işime yaramasın ki?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan Koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.